İyi bir hafta olsun diyerek başlayıp tavuk verdik efendim. Ünal Bey yakışmış. Bandanası olmayan bizden değildir arkadaşlar.
Üstesinden gelinmesi gereken kişileri belirledim ve ona göre üzerlerinden ezerek geçeceğim. Direkt zıpladı sazan gibi. Ben de onu böyle yuvarlayıp geriye postaladım yani. Dişe diş, korakor, intikam, intikam.
Çok ciddi rakipler, çok ciddi tatlar. Artık işler çok zorlaşıyor.
Böyle neler neler çıkarıyordu ilk yarışmada. Bu hafta böyle bir bir bir...
Ee, ıspanak tavuğun içine.
Ama tavuk yok. Tavuk nerede?
Evet,
Sunduğunuz her şeyin mükemmel olacağını öngörmüştüm ben kendi adıma. O öngörü bugüne kadarmış.
Aa, Allah!
Ne oldu?
Bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Yani fevkalade sinirlendim ama öyle böyle değil.
Yok, yorum yapılacak gibi değil. Sakız gibi çiğnenen tavuk gözden kaçınılamaz bir sorundu. Yorumumda arkasındayım ve hani lezzetli bir şey yakalayamadım açıkça. Hani beklediğimden aksine.
E, fakat tavuğun çok lezzetsiz yani. Çıkarttığı tabakta şöyle bir çakıldı.
Peki bu kadar kuru olmasının gerekçesi ne?
Tavuğu böyle ağzımda çiğ, böyle dişlerimin arasında o pişmemiş yeri geldi.
Bayağı kırmızı geldi, çiğ.
İyi günler sevgili yarışmacılarımız ve ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz. Ver Fırına'ya hoş geldiniz efendim. İkinci haftamızdayız. Geçtiğimiz hafta Gülten'e veda etmek durumunda kaldık ve yedi iyi yarışmacımızla yolumuza da devam ediyoruz. Şu anda baktığım zaman farkına varıyorum ki Gökhan'ın bandanası yok. Yani ya da ne diyeyim bilmiyorum, sana bir bandana versek mi?
Herkes taktı, ben dedim takmayayım, <laughs> farklı olsun.
Peki biz e, bugün yarışmacılarımıza iyi bir hafta olsun diyerek başlayıp tavuk verdik efendim. Ve tavukla bize neler yapabileceksiniz diye sorduk. Güzel tariflerle karşımıza çıktılar. Oo. Biz de onlara destek olmak adına sadece altmış dakika veriyoruz. Hemen jürimize iyi bir hafta e, Dileği olarak neler söylemek isterler diye söz vermek istiyorum Emel Hanım'dan başlayarak.
Ben diyorum ki Burcu'nun bu cömertliği lütfen sizi yanıltmasın. <laughs> Tavuk çok çabuk pişiyor. altmış dakikayı dansa, rap'e, şarkıya, başka şeylere kullanın ama sakın tavuğu altmış dakika pişirmeyin.
Melike, o surat nedir Melike?
Yok e, katılıyorum size ama gülmekten durumu benimkisi <laughs> tamamen yani.
Öyle mi?
Aynen. altmış dakika. yani Her zaman kılı kılına yetişmeye çalıştığımız bir altmış dakikamız var ve çok cömertsin gerçekten.
Çok güzel. Çok güzel.
Ben kırk dakika istiyorum. on dakikasını, pardon yirmi dakikasını arkadaşıma tevdi edebilirim.
Bak
yardım ederek.
Benden de bir on dakika Benden
kırkıncı dakika. tepene çökerim.
Kaç tane?
de bir on dakika.
yedi sekiz tane.
Öyle Mi?
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Ekstra süre vermiyoruz ama yardım etmek isterseniz yardım edin bence. İsterseniz. Ekstra
Mütevaziyiz diyelim.
Efendim Gökhan.
Sol tarafta bir işbirliği söz konusu ama bilmiyorum yani.
Siz dört kişi bir, bir araya gelemediyseniz bu onların suçu değil Gökhan.
ben de onu diyecektim. Biz dört kişi bir araya gelirsek acaba ne olacak diye de.
Bilmiyorum, onu bugün bir deneyelim istersen, ne dersin?
Deneyelim bence de.
iki bin on beş
Emin misin? O dördün ikisi seni yazdı dün.
Olabilir. O dündü, bu, bugün bugün de kaldı.
Peki, okey.
iki bin on beş bandana modası. Bakalım bugün tavuk e, görevinde nasıl bir e, şekle bürünecek.
yardım olacak O zaman altmış dakikanızı hemen başlatıyorum. üç, iki, bir, ver fırına. Kolay gelsin.
Yarışmacıların bugünkü görevleri bir saat içinde fırında tavuklu tarifler yapmak. Bakalım etabın sonunda hangi yarışmacılar tariflerinin lezzeti ve sunumuyla öne çıkmayı başaracak? Yarışmacılar tariflerini zamanında yetiştirebilmek için hiç vakit kaybetmeden hazırlıklarına başlıyor.
Ee, arkadaşlarımızın hepsi belli standardın üstünde işler çıkartıyor ve genellikle hep başarılı tabaklar çıkartıyor. Umarım bu hafta da bu başarılı tabaklarını sürdürürler ve kendilerini riskli bölgeden uzak tutarlar. Çünkü bir kere bile aday olmaları onları bir anda ver fırınadan elenme noktasına getirebilir ve kimse finale bu kadar yaklaşmışken haklı olarak elenmek istemiyor.
Yarışmacıların bugün kısa zamanda çok iş yapmaları ve sürelerini çok iyi ayarlamaları gerekiyor. Bakalım bugünün sonunda ortaya neler çıkartacaklar.
Yeni bir haftaya başlıyoruz ve bugün Ver Fırına'da aa yine mi tavuk cümlesini aa yaşasın tavuk vara çevireceğimiz tariflerle karşılaşacağız. Bütün gün tavuğun o, bu ve şu halini yapacağız, yiyeceğiz, paylaşacağız.
Salih bugün asma yapraklı tavuk sarma yapıp yanına havuçlu pilavla servis edecek.
Emel Hanım koşun. Salih tavuğa işkence yapıyor. Salih ne yapıyorsun tavuğa?
Tavuğu, tavuğu bağlıyorum.
Antep fıstığı, yaprak sarma. Bir, bir hoşluklar var burada.
Evet.
Şimdi şu bağlama tekniğini bir göster herkese. Ne yaptın?
Şöyle altından geçiriyorum.
Altından geçiriyorsun.
Evet.
Şunu arasından geçiriyorum.
Ama öyle yavaş bir anda şey yaparmış gibi göstermeyeceksin.
Makreme örer gibi. Sonra tavuğumu tutuyorum.
Heh.
Yavaş yavaş ipimi çekip
İçinde fıstık var, yapraklar.
Şimdi bak. Bir daha göster. Ben bunun, bunun gösterilmesini çok istiyordum. Bak alttan aldın, aşağı doğru
şöyle alttan alıyorum.
Evet.
yürüttün. Geldin buraya.
Yerini belirliyorum. Bu aradan geçiriyorum.
Geçiriyorsun. Çekiyorsun ve sonra sıkıyorsun.
Sonra bunu böyle çekiyorum.
Çok güzel. Peki Salih, e fırına böyle ip koyuyorsun. Fırında ip olur mu böyle?
Ama bu e, pamuklu ve e, bunlar için yapılmış bir ip şef.
Evet, yani gıda kodeksine uygun, fırına uygun e, fırın ipi bunlar.
Evet. Evet, yanmayan. Evet.
Peki Salih, şahane bir işçilik yapmışsın bu aşamaya kadar. Şimdi ne yapacağım bu tavuğu? Tamam.
Onu açacağım. Ben bildiğim gibi yapacağım bunu o zaman. Bunu sonra açacağım. Üzerine kişnişli tereyağlı bir sos yapacağım.
Heh.
Ee, tereyağını gezdireceğim. Bunu nar gibi kızartacağım. Derisinin erimesini istiyorum. Ondan sonra bu düşündüm taşındım, bu sossuz olmaz dedim. Bu tamamen benim hayal ürünüm bu arada. İçine yaprak yaprak koymak falan. Ee, üstüne de limon sos yapacağım. Ada çaylı ve biberiyeli.
Yani üstünde bir sos olacak, bir sos daha mı olacak?
Üstündeki sos e, kişnişli olan sadece kızarmasını istediğim için.
Peki.
Ee, diğer de böyle e, çok kuru, o, evet, servis ederken o da limonlu, ada çaylı, biberiyeli bir
Mesela dilimlendi mesela, sos üstüne konulup.
Peki.
sos olacak.
E, denedin mi bu tarifi hiç?
Bunu denemedim.
Ya bu çok güzel.
Bu şey geldiği zaman bana mail geldiği zaman bütün hepsini e, hayal ettim, yaptım.
Hadi bakalım.
Vay.
Ne oldu?
Allah!
Yok bir şey yok.
Allah ne oluyor Allah. Hadi kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Tavuğun içini e, yaprakla ve Antep fıstığıyla karıştırdığı bir harmanla dolduruyor. Güzel bir şekilde sarıyor. Tavuğu bütün açmış kemiğin üzerinden çıkartıp ve e, hani derili kısmını muhafaza ediyor, pişkinliğini ayarlayacak. Hem bir önden fırında pişirecek hem ondan sonra üstünün derili kısmını pişirecek. Akılcı bir iş yapıyor. Bir de limon sos yapacak. Tek endişem yaprak, limon sos biraz fazla ekşi olabilir. O dengeyi tutturursa yakışır yakışmaz hepsine beraber bakacağız. Çünkü enteresan bir kombinasyon. Yaprak, Antep fıstığı ve limon.
Gülşah bugün limonlu ve yeşil zeytinli tavuk yapıp pilavla servis edecek.
Nasıl bir şey yapacaksın?
Ben bunların e, Mühürlüyorum. Ardından onları ayrı bir kaba alıp soğanı şey yapacağım, soteleyeceğim.
O yağda öf.
Bunun içinde.
Evet, onun içinde. Daha sonra limonları ilave edeceğim. Baş, e, safranı ilave edeceğim. Çok azıcık bir bulyon ilave edebilirim tad için.
Hı hı.
Tadına bakacağım eğer tadı istediğim gibi olmaz.
Ya gerek kalmaz zaten tavuğun kendisinin öz suyu var yani.
O zaman bulyon ilave etmeyeceğim. En sonunda limon suyunu kattıktan sonra tekrar tavukları içine koyacağım. Bir on beş yirmi dakika kadar tavada pişecek. Sonra iki yüz derece fırına atacağım. İçi pişene kadar.
Süper. Bir şey bir şey önereceğim.
Hiç sebze mebze bir şey yok. Sadece bunlar.
Soğanları ekleyeceksin ya kavurmaya.
Evet.
O sırada lütfen tuz ekle. Hak ettiği kadar.
Tamam. Hı hı.
Böylece soğanlar çok çabuk kavur, kavrulacak.
Hı hı.
Daha çabuk, daha lezzetli kavrulacak. O zaman sen de baharatları yakmak zorunda kalmayacaksın.
Hı hı. Ha, anladım.
Yoksa Arda'nın dediği doğru. Çok hassas şeyler var orada.
Evet.
Ha, tamam, oldu.
Peki. Çok güzelmiş ya. Şu da kişniş olsa bir daha değişik olurdum ben.
Evet.
Kişniş tozu kullandım.
Ha, tozu kullandım.
Evet.
Süper.
Ben şu an çok yükseldim bak.
Limon limon turşusu yerine zeytinli kullanacağım ben.
Şu an çok
O da güzel.
Turşulu.
yükseldim. Şu an çok yükseldim. Hadi gidiyoruz. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Senem bugün ıspanaklı tavuk sarma yapacak ve yanında arpa şehriye ile servis edecek.
Emel Hanım dışarıda Senem arkadaşlarına şey diyordu ya, tarifim inanılmaz güzel, bugün yıkar geçerim diyordu.
Aa, duydunuz mu?
Duydum.
Sen de çok güzelsin.
Teşekkür ederim Emel Hanım.
Mantar.
Olala. Nasıl bir mantar bu? Ne yaptın bu mantara? Haşlamışsın.
Ee, şimdi onu şöyle yaptım. Mantarı kavurdum tereyağında. Ee, arpacık soğanla beraber. Daha sonra kekiğimi ekledim suyunu çektikten sonra.
Hı hı.
En son e, olduktan sonra ölmemesi için maydanozumu en son koydum.
Biraz çiğ gibi sanki ama.
Mantar mı?
Hı.
Tavuğun içine koyacağım tekrar.
Hı, tamam. Peki. Tavuk nerede?
Tavuk daha duruyor. Artık daha yapmadım. Evet.
Ha, en sona bıraktım.
Onu saracağım.
Hala garnitürlerle uğraşıyorum diyorsun.
Evet, saracağım. Ondan sonra koyacağım.
Badem.
Pilavım için.
Size o yiyin diye.
Pilava.
Evet.
Ispanak?
Ee, ıspanak tavuğun içine.
Ama tavuk yok. Tavuk nerede?
Evet, daha, <laughs> tavuk dolapta.
Ama Senemciğim,
Dolap.
Yani konum...
pilavsız bir tavuk çıkarsan karşımıza biz hiçbir şey demeyiz sana. Ha?
Ya şöyle, e, yaptım daha önce bunu. Yetiştirebiliyorum süre tutarak.
Hı.
Sonra beklerken dinleniyor, tadını içine alıyor. O pilavla uğraşana kadar mesela şunu bir tatsan, bir koklasan, acaba bir şey daha istiyor mu desen.
Ya
Tamam.
Hani mesela saçını tarıyorsun, en son böyle çıkmadan aynaya bir daha bakıp acaba mı falan, ha, gömleğimin düğmesi falan, hani mesela öyle bir en son bakıyor ya insan.
araba nerede?
Bakacağım.
Tavuk yok, tavuk. Başrol oyuncusu yok.
Başrol oyuncusu çıkarayım mı?
Ben bilmem. Hadi biz gidelim. Ben Emel, Emel, Emel şu an çok düşürdün bak.
Ya.
Düşürdün. Ben Gökhan'da onu yükseltmemiz lazım. Düştü bak şu an.
Yok yok. Tüm baharatlarım burada. İşte sürprizim buydu.
Evet, ona bakıyordum ben de.
Evet, sürprizimi açıklayabilirim çocuklar.
İçindekilere bakabilir miyim?
Sürprizim buydu.
Ihlamurda pişireceğim.
Oo, ada çayı, ıhlamur.
Yok yok. Fırında pişen tava, bunda isleme yapacağım. Tütsü.
İyi bari.
Yani kimsenin aklına gelmez. Tütsü is kokusu yapacağım. Pişen tavuklara. Bir gelecek. Yok yok. Çam ağacının kabuğu var. Biberiye, ıhlamur, adaçayı, kokulu siyah çay, ıhlamur saydım mı? Biberiye. Onu tencerede şimdi yakacağım altını. Bunların pişen tavukları buraya dizeceğim. Bunları kapatacağım. Bunlar yanacak. Onun hafif dumanından is. O süper bir şey olacak. Herkes jüri, jüri üyesi boy wow diyecek. Kesin diyecek. Kesin diyecek demezsem.
Gökhan bugün ballı körili tavuk yapıp yanında sote sebzelerle servis edecek.
Nazar vallahi göze geldi bak. Böyle neler neler çıkarıyordu ilk yarışmada.
Hayır, gelmez o.
Bu hafta böyle bir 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 şey zor başladı.
Ee,
Ne oldu sana ya?
E sen bu şey e, mantarın altı yeterince kuvvetli değil, cazırdamıyor, küçük bir kapta kavuruyor diye diyorsun bunları.
Herhalde.
Şöyle geniş bir kapta şöyle şöyle olmak ister.
İşte diyorum nazara geldi.
Mantar öyle bir şey ki eğer kuvvetli ateşte kızarmazsa seninki gibi lapa haşlanmış mantar kadar korkunç bir şey yok. Kızarırsa bambaşka oluyor.
ya benim aslında e, mantar yanına olacak tavuğun. Önemli olan tavuğum.
Fırında mı?
Yok bak burada.
Yok, burada tavuğum.
<laughs> Folyoda. <laughs> Streçte.
Çok güzel bir marinasyon işlemi uyguladım e, sizin için.
Evet gözüküyor. Soya moya var galiba onda.
Soya var. Köre, ben ballı ve köreli fırında tavuk yapacağım.
Çok güzel.
Oo, severiz.
E, lezzetini çok seviyorum ben. Güzel de marine edildiği zaman tadına doyum olmuyor.
Evet.
Yıkılır.
E, siz çünkü böyle baharat e, senfonilerini çok seviyorsunuz, aromalarını.
Sen de güzel yapıyorsun ama onu.
E, ben de güzel olacağını düşündüğüm için size böyle bir tavuk hazırlamayı tercih ettim. Hem pratik hem lezzetli. E, vaktimi de ona göre iyi değerlendirmiş olacağım.
Hem sempatik hem yakışıklı.
Yani e, mantarlarımı da ben sadece tavuğun yanına koyacağım garnitür olarak.
Garnitür diyor.
Ne diyor Arda?
Son anda ilave ettim.
Gereksiz
Gereksiz taramalı.
Gereksiz.
taramalar diyor.
E, ya ben e, şu an e, beklediğim için onunla uğraşayım <laughs> dedim açıkçası.
Peki bunu nereye kullanacaksın?
Salata yapacağım ben onun
Peki bu salatayı
Bunu sor.
yanına, tavuğun yanına.
karşımıza nasıl getireceğim?
Ee, <laughs> onu düşünüyorum hala. Çünkü tahtada sunum yapmayı düşünüyorum. Tahtada sunum yaparsam salatayı nasıl yaparım diye düşünüyorum.
O hangi kap? Ama sunuma koymadan önce bu salataya ne yapacağım?
Soslayacağım mı diye soruyor.
Soslayacağım tabii ki. Yani size sossuz bir salata çıkartmak istemiyorum sonuçta.
Ve karıştıracağım.
Nar ekşisi, zeytinyağı ve limonla
Sönmemesini nasıl sağlayacağım?
Peki zeytinyağı ve limon için Arda ne diyor? Altın bir ölçüsü var. Ben de hep öyle yapıyorum.
e, alt e,
Yani şunu demek istiyorum bak.
Bir kaşık.
Limona üç kaşık zeytinyağı.
Okey.
Bir parmak kalınlığında limona, üç parmak kalınlığında zeytinyağı.
Ölçü kaşıklarım var, direkt uygularım.
E, bir litre limona, bir üç litre zeytinyağı.
Çay bardağı.
bire üç yani, anladın mı?
Ha, burada aslında çok geniş bir tüyo var. Sadece salata için değil yani.
Bu salata için.
Hayır, bu salata için sos.
Sadece salata için mi?
Tüm salatalar için.
Zeytinyağı ve asit dengesi. Aynen.
Affedersiniz.
Afiyet olsun. Bakacaksın tadına. Önemli. Biz gidiyoruz.
Tavuklarımı yağda kızartacağım, sonra fırına alacağım.
olsun. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Gökhan'ın hazırlıkları Rus ruleti gibi ilerliyor. Çok güzel bir şey de yapabilir. Ee, çok sıradan bir şey de yapabilir. Çünkü terbiyeli bir tavuk hazırlıyor ve yanında da mantarlı bir sosu var. Ee, bunları nasıl yapacağı sonucu etkileyecek. Fikir olarak henüz ortada beni heyecanlandıran bir gelişme yok.
Yok, yorum yapılacak gibi değil. Sakız gibi çiğnenen tavuk gözden kaçınılamaz bir sorundu. Yorumumda arkasındayım ve hani lezzetli bir şey yakalayamadım açıkça. Hani beklediğimden aksine.
E, fakat tavuğun çok lezzetsiz yani. Çıkarttığı tabakta şöyle bir çakıldı.
Peki bu kadar kuru olmasının gerekçesi ne?
Tavuğu böyle ağzımda çiğ, böyle dişlerimin arasında o pişmemiş gibi geldi.
Bayağı kırmızı geldi, çiğ.
Melike bugün kestaneli baharatlı but